Herkese merhabalar arkadaşlar. 6. sınıf tam sayılarla birlikteyiz. Şimdi tam sayılarla ilgili sizlere karışık soru çözümü yapacağım. Zaten bununla ilgili konu anlatımı videolarımız mevcut. Onları dinleyebilirsiniz. Burada soru çözümü yapacağız. Şimdi ilk sorumuz, çok hızlı başlıyorum. Eksi 10'dan büyük tam sayılardan 5. sırada yer alan tam sayı kaçtır? Bakın eksi 10'dan büyük diyor. Eksi 10'dan büyük demek yani sayı doğrusunda eksi 10 şuralarda bir yerdeyse eksi 10'dan büyük olan sayılar bakın sıfıra yaklaştıkça büyüyordu. Eksi 9, eksi 8, eksi 7, eksi 6 diye böyle gidiyor. Tabii bize neyi soruyor? 5. sıradaki. Eksi 10'dan büyük olan şu birinci, şu ikinci, şu 3, 4, 5. Evet, demek ki 5. sırada yer alan eksi 10'dan büyük olan sayımız eksi 5'tir. Hemen sıradaki soruma geçiyorum. Evet, bir yorum sorusu, öncüllü soru. Şimdi yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye soruyor. Burada birinci öncüle bir bakalım önce. En küçük tam sayı 1'dir. Şimdi arkadaşlar çok dikkatli olun bu tarz sorularda bakın. Tuzak cümleler olabilir. Şimdi en küçük pozitif mi negatif mi? Eğer en küçük dersen ben burada negatifi de düşünebilirim. Negatif sayılar da sonsuza kadar gidiyor. Şimdi 1'dir dersek burada bakın pozitif en küçük tam sayı 1'dir. O yüzden bu yanlış. Peki ikinci öncüle geçiyorum. Negatif en büyük tam sayı eksi 1'dir. Burada negatif olduğunu belirtmiş. Bakın. Ve en büyük, evet, negatif tam sayımız eksi 1'dir. Sıfırdan sonra biliyorsunuz sıfırdan sola doğru eksi 1, eksi 2, eksi 3 diye gidiyor. Şöyle çizeyim isterseniz yine sayı doğrusunu size. Bakın sola doğru gittikçe küçülüyor. Bunlar negatif sayılardır. Sağa doğru gittikçe de büyüyor. Bunlar da pozitif sayılardır. Negatif sayılardan en büyüğü sıfıra daha yakın olan daha büyük oluyordu. Eksi 1'dir arkadaşlar. Bu doğru. Pozitif olmayan en büyük tam sayı sıfırdır. Pozitif olmayan dediği için şimdi tabii ki buna negatif de demiyoruz ama pozitif de demiyoruz. Pozitif olmayan dediği zaman burada sıfırı dahil edebiliriz. En büyük tam sayı sıfırdır. Doğru. Yani şöyle düşünün, negatif sayılar da var. Burada pozitif olmayan ve sıfır da var. Bunların aralarında, yani şunların aralarındaki en büyük sıfırdır. Pozitif olmayan dediği için yani 2 ve 3 doğru. Evet, yukarıda verilen tam sayılardan en az kaç tanesi silinirse geriye kalanlar pozitif tam sayı olur. Şimdi bakın genelde şunu düşünüyorsunuz. Pozitif olanların kalabilmesi için ben negatif olanları sileyim, geriye pozitif olanlar kalsın. Şimdi arkadaşlar bu doğru ama eksik. Bakın burada sıfır pozitif değildir. Dolayısıyla sizin sıfırı da silmeniz lazım ki sadece pozitif olanlar kalsın. Bunlar artı 3, artı 2, artı 1. Eğer sıfırı silmezseniz siz sıfıra da pozitif demiş oluyorsunuz. Ama hayır, sıfır negatif değil, pozitif de değil, nötrdür arkadaşlar. İşaretsizdir. Yani 1, 2, 3, 4, en az 4 tanesini silersek geriye kalanlar pozitif olur.
Eksi 3 ile artı 7 arasında kaç tane tam sayı vardır? Çok güzel bir sorudur. Çünkü arkadaşlar bunu şimdi size hem uzun yoldan göstereceğim hem de kısa yoldan göstereceğim. Şimdi eksi 3 ile artı 7 arasında neler var? Gelin sayı doğrusunu bir düşünerek sayı doğrusundaki bu iki sayı arasındaki sayıları yazalım arkadaşlar. Ve 7. Şimdi eksi 3 ile artı 7 arasında kaç tane varmış sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane vardır. Şimdi tamam, bu şekilde sayabilirsiniz ama eğer bu iki sayı arasındaki mesafe daha uzun olsaydı o zaman bunu bu şekilde saymak çok güç olacaktı. Yani atıyorum eksi 15 ile artı 20 arasında kaç tane sayı vardır deseydi o zaman tek tek sayması biraz daha zor olacaktır. Bu yüzden burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın şimdi eksi 3 ve artı 7. Biri eksi biri artı. Biri sol biri sağ tarafta. Her iki tarafta da sayılar mevcut. O yüzden bunları önce toplayacağız. 7 ile 3'ü toplayın. İşaretlerine bakmaksızın 7 ile 3'ü toplayın. Çıkan sonuçtan da 1 çıkarın. Bakın bunu her zaman yapabilirsiniz. Biri pozitif, biri negatif olduğunda topluyorsunuz ve 1 eksiltiyorsunuz. Çünkü kendilerini dahil etmiyoruz. Sadece arasındaki sayıları sayacağımız için bu şekilde 1 eksilteceğiz. Ha, eğer deseydi ki eksi 3'ten artı 7'ye kadar, bakın kadar derse eksi 3'ü ve artı 7'yi dahil edeceksiniz. O zaman kaç tane olurdu? Bakın 11 tane olurdu. Arasında 9 tane var. Bir de kendilerini sayarsak 10, 11 olurdu. Burada da kısa yoldan ne yapacaktık? Yine 7 ile 3'ü toplayacağız. Bakın bunu hep yapacağız. 7 ile 3'ü toplayacağız. Eğer kendilerini dahil etmiyorsak 1 eksiltiyoruz. Kendilerini dahil edecekseniz, yani eksi 3'ten artı 7'ye kadar gibi bir ibare varsa o zaman 1 eklersiniz. 10 artı 1'den 11 bulabilirsiniz. Ha, ben tek tek saymak istiyorum diyorsanız siz bilirsiniz tabii ki ama çok vakit kaybı olur. Peki bir de şuna örnek vermek istiyorum. Negatif olsaydı bunlar. Yani atıyorum eksi 3 ile eksi 3 ile eksi 10 arasında kaç tam sayı vardır? Arasındaki tam sayılar diyelim. Şimdi arkadaşlar tabii ki tek tek yazabilirsiniz. Eksi 3'ten başlıyorsun. Tabii eksi 3 dahil değil. Bakın arasında derse dahil değil. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu ikisinin arasında ah ben ne yapıyorum? Eksi 10 demiştim, artı 10 gibi düşünerek yaptım. Peki tamam, artı 10 olsun. Hadi bir örnek, buna bir tane ekstra örnek olmuş oluyor. Bu şekilde yapalım. Biraz sonra iki tane negatif sayıdan örnek vereceğim ben size. Bakın bu ikisinin arasında kaç tane sayı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane var. Şimdi tek tek yapmak yerine kısa yoldan bu ikisini toplayıp 1 eksiltirsek yine 12 elde etmiyor muyuz? Bunu toplayın. Bakın işaretlere bakmadan eksi 3 yani 3 ile 10 toplanırsa 13. 3 artı 10, 13.
Bir de kendilerini dahil etmediğim için arasındaki dediği için 1 eksiltiyorum 12. Gerçekten de saydığımızda 12 tane vardı. Ben bir de size şuna örnek vermek istiyordum. Şöyle boş bir kağıt çıkarayım. Şuradan örnek verelim. Eksi 3 ile biraz önce aslında eksi 10 demiştim. Yanlışlıkla artı 10 yaptım ama eksi 3 ile eksi 10 diye düşünelim. İkisi negatif olsun. Şimdi ikisi negatif olduğunda bakın eksi 10 bu tarafta olacak. Bu eksi 9, eksi 8, eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3 diye bu şekilde bu ikisinin arasındaki tam sayıları yazabilirsiniz. Kaç tane var bakın? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Şimdi burada da ne yapacağız? Burada işaretler farklı olmadığı için, ikisi aynı işaretli olduğu için, aynı yönde oldukları için bunların bu sefer farkını alacağız. 10 eksi 3 7 ve yine 7'den 1 çıkaracağım arasında. Arasında kaç tam sayı vardır dediği için. 1 çıkaracağım 6. Saydığımızda da gerçekten 6 tane tam sayı olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Burada tekrar ediyorum, işaretler aynı olduğu için farkına baktık. Ama burada biri artı biri eksi olduğu için topladım. Daha sonra 1 çıkardım. Daha fazla uzatmak istemiyorum artık. Diğer sorumuza geçelim. Evet, 12 katlı bir binanın her katında asansör var. Asansörün dijital göstergesindeki en büyük numara 8 ise en küçük numara kaçtır? Yani en büyük numara derken 8 katlı bir bina değil bu tabii. 12 katlı bir bina. Ama sadece en büyük sayımız burada artı 8. O halde arkadaşlar bunun bir de bodrum katı var. Yani sıfırın altında da katlar var. Yani şimdi burası 0, zemin kabul ediliyor. 0. Sıfırın üstünde işte artı 1, artı 2, artı 8'e kadar. Bakın burada 8 kat var. 8 kat. Arkadaşlar bir de burada 0 var. Yani zemin kat var. Etti 9. Ama bu bina 12 katlı bir bina. O halde demek ki sıfırın altında 3 kat daha var. Bakın işte o zaman toplamda 12 katlı oluyor. Bakın sıfırın üstünde 8 kat, sıfırın altında 3 kat etti 11. Bir de zemin katımız var. Etti 12. Bu şekilde 12 katlı bir bina elde ediyoruz. Demek ki en küçük numara eksi 3'tür arkadaşlar. Sıradaki sorumuz yukarıdaki sıralamada A'nın en büyük değeriyle B'nin en küçük tam sayı değerlerini bulunuz diyor. Arkadaşlar bakın şimdi A'nın en büyük değerini bulmak istiyorsanız biliyorsunuz sıfıra ne kadar yaklaşırsak o kadar büyüyordu. Sıfırdan ne kadar uzaklaşırsak yani sola doğru gittikçe bakın sola doğru küçülür demiştik. Sağa doğru büyür. Demek ki benim eksi 2'den hemen önce gelen şuradaki sayıyı bulmam lazım. Eksi 2'den sonraki sayımız eksi 3'tür arkadaşlar. Daha sonra böyle gidiyor. Eksi 4, eksi 5, eksi 8'e kadar bu böyle gidiyor.
Yani buradaki en büyük değer eksi 3 olur. A'yı bulduk. Eksi 3. Şimdi B'ye bakalım. B için en küçük tam sayıyı soruyor. En küçük dediği için sola doğru gittikçe küçülür demiştik. Soldaki en küçük sayımız nedir? Bakın şimdi eksi 1 ile 0 aralığında eksi 1'den hemen sonraki sayımız 0'dır değil mi arkadaşlar? Sonra ne var? 1 var, 2 var, 3 var. Yani buradaki en küçük tam sayı 0'dır. B'yi de bulduk arkadaşlar. Zaten neyi soruyordu? Ha, bizden bu değerleri istiyordu. Toplamını falan istemiyormuş. Soru bitti. Evet. Diğer sorumuz. Aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır? Eksi 5 büyüktür eksi 9. Arkadaşlar isterseniz sayı doğrusu da çizebilirsiniz burada kafanız karışıyorsa. Ama sayı doğrusu çizmeden nasıl yapacağız? Negatif sayılarda tam zıttını düşünmeniz gerekiyor. Yani burada küçük olan sayı negatif sayılarda en büyüktür. Aslında bu doğru. Bakın direkt doğru. Tekrar ediyorum, en küçük sayı değerine sahip olan, yani işarete bakmadan bakın 5 9'dan normalde küçüktür. Ama negatif sayılarda bu tam tersi oluyor. Yani sıfıra yaklaştıkça bakın 0 burada, eksi 5 buralarda bir yerlerde, eksi 9 buralarda bir yerlerde. Bakın eksi 5 sıfıra daha yakındır. Hani sağa gittikçe büyüyor demiştik ya, o yüzden eksi 5 daha büyüktür. 0 büyüktür eksi 2'den. Tabii 0 tüm negatif sayılardan daha büyüktür. Doğru. Eksi 3 küçüktür eksi 4. Yanlış, tam tersini yapacaktık. Küçük olan büyük, büyük olan küçük oluyor demiştik. Yani eksi 3, bakın eksi 3 buralarda bir yerdeyse eksi 4 buralarda bir yerlerde, eksi 3 sıfıra daha yakındır. Yani eksi 3 büyüktür eksi 4. O yüzden cevabımız C şıkkı. D'ye de bir bakalım. Eksi 7 küçüktür eksi 1'den. Evet, büyük olan küçük oluyor demiştik. Bu da doğru. Sıradaki sorumuz sayı doğrusu üzerinde eksi 2'ye eşit uzaklıkta olan noktalardan biri artı 4 ise diğeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın eksi 2 nerede bir çizelim bakalım. Şimdi eksi 2 şuralarda bir yerlerde. Şimdi artı eşit uzaklıkta olan noktalardan biri artı 4. Bakın artı 4. Şimdi artı 4'e olan uzaklığı kaç birim arkadaşlar? Toplam 6 birimdir. 6 birim. Çünkü bakın burada ne var? Eksi 1 var. 0, 1, 2, 3. Kaç birim olduğunu bakın buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye sayabilirsiniz. Ama saymadan da ne yapıyorsunuz? İşte eksi 2'ye doğru 2 birim. 0'dan artı 4'e doğru 4 birim. Yani toplamda 6 birim olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim buna eşit uzaklıkta olan bir diğer sayıyı bulmak. Bakın eksi 2'nin sağına doğru gittiğinizde 6 birim gittiğinizde artı 4'ü buluyorsunuz. Artı 4'e olan uzaklık 6 birim. Peki sola doğru 6 birim ilerlediğimde nereye geleceğim? Bakın sola doğru 6 birim ilerlediğimde eksi 2'den 6 birim uzaklaşırsanız eksi 8'e gelmiş olursunuz. Bunun da yine inanmıyorsanız deneyin, tek tek yazın bütün sayıları ve sayın. Ama gerek yok. Cevabımız D.
Evet, sayı doğrusu üzerinde eksi 4'ten artı 12 tam sayısına kadar olan sayılardan eksi 4 ile 12 sayılarına eşit uzaklıktaki noktaya karşılık gelen tam sayı hangisidir? Arkadaşlar eksi 4 buralarda bir yerlerde, artı 12 buralarda bir yerlerde. Şimdi bakın, eşit uzaklıkta, yani tam ortadaki sayıyı bulmam gerekiyor benim. Tam ortadaki sayıyı bulabilmem için benim önce bunları toplamam lazım. Yani çünkü sıfırın bu tarafına 4 birim, sıfırın sağına doğru 12 birim sayımız var. Uzaklık. Yani toplamda 16 birimlik bir mesafe var. Burası toplamda 16 birim. 6'yı yazarken B'ye benzettim. Evet. Şimdi bunu ne yapacağız? 2'ye böleceğiz. 2'ye böldüğümde ben ne bulmuş oluyorum? 8. Şimdi bakın. Eğer 8 artı 8'i ele alırsak artı 8. Çünkü yanlış yaptım. Burada artı 4 olmalıydı. Çünkü 8 birim uzaklaşmamız gerekiyor. Özür diliyorum arkadaşlar. Yani şöyle 8 birim sola doğru ilerlediğimde burada da 8 birim sağa doğru, bakın toplam 16 olmadı mı? İlk başta ben yanlış yazdım. Bunu artı 4 olarak düzeltiyorum. 12'den 8 birim sola geldiğimizde artı 4. Peki artı 4'ten yine sola doğru ya da eksi 4'ten sağa doğru fark etmiyor. 8 birim ilerlediğinizde ya da 8 birim saydığınızda yine ne yapmış oluyorsunuz? Bakın artı 4'e gelmiş oluyorsunuz. Eşit uzaklıkta mı? Eşit uzaklıkta. Zaten benden istediği bu. Yani hangi noktaya karşılık geliyormuş bu nokta? Artı 4'e karşılık geliyormuş. Aman diyeyim, ilk başta benim yaptığım gibi bir hata yapmayın. Sıradaki sorumuz ve son sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin doğru olanlarına D, yanlış olanlarına Y koyacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar tüm tam sayılar pozitiftir diyor. Tabii ki de yanlış. Şimdi biliyorsunuz ki negatif sayılar da var, pozitif sayılar da var. Böyle bir şey mümkün değil. Eksi koyuyorum buraya. En büyük negatif tam sayı eksi 1'dir. Evet, negatif tam sayıların arasındaki sayıların en büyüğü eksi 1'dir. Sıfıra ne kadar yakın olursa o kadar büyüktür. En küçük pozitif tam sayı sıfırdır. Bakın pozitif dediği için gitti. Çünkü sıfır pozitif değildir. Yanlış. İki basamaklı en küçük tam sayı eksi 99'dur. Doğru, negatif sayıların arasında en küçüğü eksi 99, en büyüğü eksi 10'dur. Zıttını düşünüyorduk. Negatif deseydi evet zaten doğru ama negatif demese bile pozitifleri de negatifleri de bütün tam sayıları gözünün önüne getirdiğinde bunların arasından en küçüğü tabii ki negatif olanlar. Yani burada negatif de diyebilir, demeye de bilir. Demediği zaman sen yine gideceksin en küçüğü düşüneceksin. Yani negatif olanları düşüneceksin. Yani doğru. Peki sıfırın işareti pozitiftir. Zaten direkt yanlış diyoruz arkadaşlar. Artık biliyorsunuz sıfır işaretsizdir.
Sayı doğrusu üzerinde bir tam sayı solundaki tam sayıların hepsinden büyüktür. Doğru, sağa doğru gittikçe büyür demiştik. Solunda kalan tüm sayılar diğerlerinden küçük oluyor. Yani sağdakiler solundakilerden daha büyüktür. Doğru arkadaşlar. Ve bu videonun da sonuna geldik. Ne yapıyoruz? Yine abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Eğer ki anlatmamı istediğiniz herhangi bir konu varsa, talep ettiğiniz bir konu varsa lütfen yorumlara yazın. Ben de elimden geldiğince bunlara karşılık vermeye çalışacağım.